Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve âlihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Allahu Zülcelal vel Kemal Celle Celaluhu Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Razı olduğu işlerle bizleri meşgul olmaya, rızası istikametinde ihlas ve takva üzere yaşamaya cümlemizi muvaffak eylesin. Her türlü haramdan, bid'attan, günahtan, masiyet, masiva, küfür, şirk, nifaktan bizleri muhafaza eylesin.
Amin.
Değerli cemaat-i müslimin, kıymetli hazirun, A'râf Sûresi 201. ayeti kerime ile dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Cenab-ı Hak istifade etmeyi nasip eylesin.
Amin.
Estaizu billah, bismillah. İnnellezîne ettekav izâ messehum tâifun mineşşeytan tezekkerû fe izâhum mubsirûn. Sadakallâhul azîm. İnnellezîne, şu kimseler ki ittekav, takva sahibi, sakınan, Allah'ın azabını gerektirecek işleri yapmaktan uzak duranlar. İzâ messehum, onlara dokunduğunda taifun mineşşeytan, şeytanlardan onlara etraflarında dönen, dolaşan, vesvese veren bir taife, efendim, onlara dokunduğunda, şeytani vesveseye muhatap olduklarında takva sahibi kimseler tedekkeru, düşünürler. Fe izâhum mubsirûn, böylece onlar basiret ehlidirler.
Kısaca ayeti kerimenin mealini arz etmeye çalıştık. Bir önceki ayeti hatırlayalım. Ne buyurmuştu Mevla Teala? Şayet şeytan sana vesvese verecek olursa ki şeytanın işi görevi bu. O halde festaiz billah, Allah'a sığın. Efendimiz'e öyle demişti. Şeytandan Allah'a sığın. Şimdi burada da Mevla Teala takva sahibi müminlerin şeytan onlara musallat olduğunda akıllarına, hayallerine, düşüncelerine böyle pervane gibi, taif, tavaf eden gibi, Kabe'yi dönen, dolaşan insanlara taif dendiği gibi şeytan da böyle size önünüzden, arkanızdan, sağınızdan, solunuzdan yaklaşır, size dokunur, size vesvese verir. Takva sahiplerine şeytan vesvese verdiğinde, dokunduğunda onlar ne yaparlar diyor Mevla? Tezekkeru. Tezekkür ederler, düşünürler. Yani şeytan mutlaka dokunur mu? Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ya, herkesin bir şeytanı var diyor. Yani iblis şeytanların atası. Tıpkı bizim babamız Adem Aleyhisselam olduğu gibi. Her insanın bir şeytanı var. Benim de bir şeytanım var diyor Efendimiz. Ama Allah bana acıdı da onu bana iman ettirdi, secde etti buyurdu. Dolayısıyla Efendimizin şeytanı ona zarar veremez. Ama peygamberlerin dışındaki bütün insanlara şeytan zarar verebilir mi? Dokunur mu? Dokunur. Bak, takva sahiplerine şeytanın dokunmasını anlatıyor Allah. Zaten şeytan ayette de buyurulduğu üzere nerede oturuyor? Kendisi diyor ya, Ya Rab ben le'ek'udenne lehum sıratekel mustakim. Sırat-ı mustakim üzere oturacağıma andolsun diyor. Yani şeytan doğru yolda giden insanlarla uğraşır. Onlara musallat olur. Takva sahibi yaşamaya çalışan, namazında, niyazında, ibadetinde, taatinde onlara dokunur şeytan. Zira hırsız içinde eşya bulamayacağı boş bir eve niye girsin? Şeytan aleyhillâne de içinde imanı olan bir adama musallat olur. O yüzden şeytan sizinle eğer uğraşıyorsa elhamdülillah demek içinizde bir şey var demektir. Şeytan dokunur mu? Dokunur. Şeytanın dokunmasından bahsediyor. Ayetlerde var, hadis-i şeriflerde var. Şeytanın dokunmasıyla insana zarar verebilir mi? Allah'ın dilemesiyle elbette ki Mevla müsaade ettiğinde Eyüp Aleyhisselam'a dokunup zarar verdiği gibi şeytan aleyhillâne enni messeniye şeytan diyor ya, bana şeytan dokundu.
Neyse, o kadar derine inmeyelim. Takva sahipleri şeytani vesveselere muhatap olduklarında Mevla Teala tezekkerü, düşünürler diyor. Neyi düşünürler? Düşünürler. Şeytan bana ne emrediyor? Ne istiyor benden? Efendimiz buyuruyor ki, her insanın içerisinde ona dokunan bir şeytan ve ona dokunan bir melek var diyor. Yani şeytan ve melek her insanda var. Melek de ona tabiri caizse bir şeyler üfler, söyler. Şeytan da ona vesvese verir. Ama sen kulağını hangi sese daha fazla meylettirirsen zaman sonra ötekinin sesi kısılır, berikinin sesi daha güçlü çıkmaya başlar. İçindeki melek sana ne der? Bak işte camide sohbet var. Haydi sohbete git, istifade et, cemaate git, namaza git. İçindeki melek sana bunları söyler. Ama şeytan da ya bu sıcakta şimdi camide klima var. Yani efendim hastalık var, mikrop var, hava çok sıcak, başka işim var. Ya boş ver, hoca da aynı şeyleri anlatıyor zaten. Şeytan sana vesvese verir, dokunur. İçinde mücadele ederler. Sen hangisinin sesine kulak verirsen kumanda sende. Onlar seni yönlendirirler ama neticede sen bu yönlendirmelerden istediğin tercihi yapma hakkına sahipsin. İşte takva sahipleri şeytanın bu vesvesesine dokunmasına düşünürler Allah diyor. Ne düşünürler? Düşünür. Şeytan ne diyor sana? Şeytanı dinlersen eline ne geçecek? Şeytan ne der? Şeytan insana kötülük söyler, günah işletmek, Allah'tan uzaklaştırmak. Şeytan insanı cehennemde kendine arkadaş yapmak ister. Nihai hedefi. O zaman takva sahibi, akıllı Müslüman düşünür diyor Allah. Ya bu yaptığım iş, eskilerin ifadesiyle aldığınız abdest ürküttüğünüz kurbağaya değsin. Tamam, ben bu işi yapayım, şeytan seni dinleyeyim, tamam senin dediğin olsun da bu işin sonunda benim karım ne olacak? Ne olacak? Şeytanı dinleyen, şeytana hizmet eden, şeytana kulluk eden insan şöyle bir düşünse, ya bugüne kadar şeytan ne dediyse yaptı. Ne istediyse emrine amade oldun. Elime ne geçti? Zina et dedi, ettin. İçki iç dedi, içtin. Kumar dedi, oynadın. Namaz kılma dedi, kılmadın. Sonuç?
Düşünürler Allah diyor. Bak düşünürler. Bu işin yarını var, sonrası var, mezar var, kabir var, mahşer var, ahiret var. O yüzden yani şeytanın benden istediği bu işi yapmanın neticesinde ödeyeceğim bedele değer mi? Akıllı adam düşünür. Ahiretine zarar verecek iş yapmaz. Şeytanı dinlemez. İbrahim Ethem Kuddise Sirruhu'ya geldiler. Dediler ki ya İbrahim, sen bize bir nasihat etsene dediler. Bize biraz nasihat et. Evvelce insanlar böyle büyüklerin kapısına giderlerdi. Sözü, nasihati dinlenecek insanlardan nasihat isterlerdi. Bize bir şeyler anlat. Bunu ihtiyaç kabul ederlerdi. Ama şimdi maalesef, teessüf, üzülerek söylüyorum. Yani insanımızın, sizi tenzih ederim ama nasihata ihtiyacımız yok. Biri böyle bize nasihat edecek olsa, yani orada mesela acizane yaşadığım bir vakayı anlatayım. Oturuyorum, cemaatten bir kardeşimiz geldi namaz kılıyor. Kıldığı namaza baktım şöyle, hocasın şimdi. Bir yanlış gördüğünüz zaman elinizle, dilinizle düzeltin diyor Efendimiz Aleyhisselam. Benim okuduğum kitaplara göre, fıkha göre, ilmuhale göre o namaz olmuyor. Çünkü tadili erkanı olmayan bir namaz olmaz diyor ulema. Dört mezhebin üçünde farzdır, bizim mezhepte vaciptir tadil erkan. Ne demek? Yani rükû, rükûdan kalkması, secdesi, iki secde arasındaki celsesi, bunların adam gibi yapılması lazım. Uzatmayalım. Bir namaz kıldı adam ama pat küt pat küt kafasını gözünü yararaktan. Namazdan sonra şimdi tabi tanımadığım biri, direkt cümleye girsem sana ne, ne karışıyorsun bana der mi der. Dedim en azından kendimi tanıtayım da hani hoca olduğumu bilsin. Onun için uyarıyorum, nasihat ediyorum. Bak kardeş yanlış yapıyorsun diye. Dedim kardeş yanlış anlama, özür dilerim. Önce Allah razı olsun, maşallah namaz kılıyorsun. Yani önce pohpohlayacaksın, hemen giremiyorsun yani. Damarını arıyorsun. Ben dedim bu caminin acizane görevlisiyim. Namazını kılarken gördüm. Şöyle kılsan daha güzel olur. Bak tadil erkan iki secde arasında durmuyorsun. Secdeye başını koyup kaldırıyorsun. Olmuyor dedim. Adam bana ne dese beğenirsin. Kabul edecek olan sen misin dedi. Ona gelene kadar dedi. O kadar çok mesele var ki. Eyvallah. Leküm dinüküm veliyedin. İnsanlar nasihat dinlemek, duymak. Kardeş yanlış yapıyorsun. İstemiyorlar ya. Maalesef teessüf. Neyse mevzuya dönelim. İbrahim Ethem'den nasihat istediler. O da onlara dedi ki, Eğer dedi bir günah işleyecek olursanız ya da aklınızda bir günah işleme düşüncesi varsa hemen şunu aklınıza getirin dedi. Bir daha eğer ben günah işlersem Allah'ın nimetlerinden yemek bana haram olsun. Yemeyin dedi ya Allah'ın nimetlerini o zaman. Dediler ya İbrahim, bu söylediğin olmaz. Biz şimdi Allah'ın nimetlerini yemeyelim de ne yiyelim? Bütün nimetler Allah'ın. O zaman dedi günah işlerseniz, günah işlemeyi düşünürseniz o zaman bari Allah'ın mülkünde oturmayın dedi. Dediler Allah'ın mülkünde oturmayalım, nereye gidelim? Yerde Allah'ın, gökte Allah'ın, yedi kat semanın, arzın sahibi Allah. Onun olmayan bir yer var mı? O zaman dedi günah işlerseniz bari Allah'a göstermeyin dedi. Görmesin yaptığınız günahı. Dediler ya imam, yani nasıl olacak Allah'ın görmediği? Sokağı görüyor Allah da evin içinde beni görmüyor mu ya? Allah'tan haşa kendini gizleyebileceğin bir yer var mı? O her yeri. Denizin altını da görüyor, kayanın altını da görüyor, kayaların içerisindeki yaşayan karıncayı da gören Allah Celle Celaluhu. O zaman dedi ölüm meleği geldiği zaman bari Azrail'e deyin ki ben ölmek istemiyorum. Dediler ya imam o da olmaz. Azrail'e bu denmez, desen de dinlemez zaten. O zaman dedi kabre indiğinizde gelen meleklerin sorularına cevap vermeyin dedi. Hani günah işliyorsunuz ya Allah'a karşı. Dediler ya imam ne demek istiyorsun? Hani Mevla diyor ya bak şeytan onlara vesvese verdiğinde takva sahipleri günah işlemeden düşünürler. İbrahim Ethem düşünmeye davet ediyor. Düşünün diyor ya. Günah işleyeceksin. Allah'ın emrini çiğneyeceksin. Allah'ın yapma dediğini yapacaksın. Bir haram irtikap edeceksin. Sana bunu yapma diyen Allah'ın sonra kalkıp nimetlerinden yiyeceksin. Yani nimetlerini yediğin bir Rabbin sözünü dinlememek olur şey midir? 3 kuruş sana maaş veren patronun sıkıysa dediğini tutma. He? Ertesi gün kapıya koyuyor seni. 3 kuruş maaş aldın, kapıya kul köle oluyorsun, dediğini tutuyorsun da sana bu kadar nimeti veren Allah, o nimetlerden istifade ediyorsun da nasıl o nimeti verene karşı gelebiliyorsunuz? Sonra madem günah işliyorsun, bari Allah'ın mülkünden çık git. Hem mülkünde oturacaksın Allah'ın, mülkünde yaşayacaksın, hem de mülkün sahibine. Yani adam sana aha bu dükkan diyecek, dükkanın sahibi ben, hadi geç kasaya otur diyecek. Mülkün sahibine, seni oraya oturtan adama sen karşı dikleneceksin, dinlemeyeceksin, takmayacaksın.
Aklın kabul edeceği şey mi? Allah beni görüyor diyeceğim, her yaptığımdan haberdar diyeceğim. Allah seni gördüğünü bildiğin halde Allah'a karşı günah işleyeceğim. Ölüm var. Azrail geldiğinde boş gitmeyecek biliyorsun. Kabir var, hesap var biliyorsun. Düşünün işte daha bunları bilen adam düşünür. Bu günahın sonunda, bu haramın, şeytanın bu dediğini yaparsam bu işin sonunda ne olur? Elime ne geçer? Hayatın boyunca her gün bir kadınla beraber olsan 10 dakika, 15, yarım saatlik bir zevk. Ne kadar? Ne kadar? 100 sene ömrün olsa en fazla affınıza sığınarak 60 yaşına, 65, 70'e kadar gittin, öyle kabul et. Ondan sonra istesen de pil bitti. Her gün içki içeyim, şarap içeyim desen 60 yaşına kadar. Ondan sonra miden, ciğerin istesen de kabul etmez. Yani dünyada şeytanı memnun edeyim desen yapacak olduğun şunun şurasında 50-60 senelik bir ömür. O da 5-10 dakikalık keyif, zevk. Ama bunun bir de ahiret boyutu var. Sonsuz bir hayat var. O sonsuz hayatta bunun hesabı, azabı var. Düşünürler Allah diyor. Allah bizi düşünen kullarından eylesin. Bir sonraki ayeti okuyalım. Ve ihvanuhum. Onların kardeşleri de var Allah diyor. Yemuddûnehum fil gayyi. Azgınlıkta onlara yardım eder. Kimin kardeşi? Buraya ulema iki türlü mana veriyor. Diyor ki şeytanların da kardeşleri var ya da kafirlerin, yoldan çıkmışların da şeytanlardan kardeşleri var. Her halükarda şeytanın kardeşleri var. Dünya üzerinde insanlardan ve cinlerden şeytanların, zaten şeytan cin, bir sürü kardeşleri var diyor Allah. Ve insanları azgınlaştırmak, insanları saptırmak üzere insanlar, iki ayaklı şeytanlar o şeytanlara yardım ederler. Ve daha ne yaparlar? ثُمَّ لَا يُقْصِرُونَ. O insanları azgınlaştırmak için de onların peşini bırakmazlar. Yapışıp kalırlar. Var mı yeryüzünde şeytanın arkadaşları, kardeşleri? Var değil mi? Şeytana hizmet eden, şeytana davet eden, şeytanın yolunda insanları azgınlaştırmaya, saptırmaya çalışan, hatta bırak şeytanın bile yapamayacak olduğu şeyleri bugün Müslümanlara yaptıran iki ayaklı şeytanın içimizdeki adamları, ajanları, kardeşleri var mı? Var diyor bak Allah.
Şeytanın sizin içinizde kardeşleri var diyor Allah. Şeytana hizmet eden insanlar var diyor Allah. İnsanları azdırmak, saptırmak için Müslümanlarla uğraşan, İslam'a, Kur'an'a karşı meydan okuyan, savaş açan, babamız Adem'e savaş açan İblis'in bugün Adem'in oğullarına, çocuklarına efendim şeytani düşmanlıkla İslam'a, Kur'an'a, Müslümanlara düşman olan iki ayaklı insanlar var mı? Var. Onların şerrinden yukarıki ayeti atıf yaparsak Allah'a sığın. İnsan ve cin şeytanların şerrinden Allah'a sığınmak lazım. Allah şerlerinden bizi muhafaza eylesin. Kul a'udhu bi rabbin nas'ın sonunda ne diyor? Minel cinneti ve nas diyor, değil mi bak? Cin ve insanlardan, insanların sadrına vesvese veren şeylerin şerrinden Allah'a sığınırım de Habibim. Dolayısıyla Müslümanlarla bu manada uğraşan, bugün şeytan aleyhillâne, hani kendisiyle şöyle tabiri caizse kameradan görüşme, konuşma imkanı olsa, evvelce Allah dostlarına şeytan görünürdü. Ama şimdi kendini göstermeye ihtiyacı yok zaten şeytanın. Ama fırsat olsa da şeytana sorsak, desek halin, keyfin, vaktin nasıldır diye şeytana sorsak, ben inanıyorum ki şeytan der ki yaratıldığım günden bugüne kadar hayatımın en rahat günlerini yaşıyorum der. Hatta belki emekli de olmuştur. Köşesine kabuğuna çekilmiş istirahat ediyordur şeytan. Niye? Çünkü onun işini yapacak o kadar gönüllü askerleri var ki insanlar içinde aramızda. Bana ihtiyacı yok. Yani niye uğraşsın senle? Şeytanın diyemeyeceğini, yapamayacağını sana bana diyen içimizde o kadar çok şeytanın askeri var ki. Televizyonlar şeytana hizmet ediyor, gazeteler şeytana hizmet ediyor, sosyal medya şeytana hizmet ediyor. Öyle mi değil mi? Sokaklar şeytana hizmet ediyor. Yani sağa bakıyorsun şeytan, sola bakıyorsun şeytan. Hani diyor ya ayette, ben onlara sağlarından yaklaşacağım, sollarından, önlerinden, arkalarından. Hakikaten öyle değil mi ya? Sokakta gidiyorsun, sağına bakıyorsun, bakamıyorsun. Soluna bakıyorsun, bakamıyorsun. Eve gidiyorsun, televizyonu açayım bakayım diyorsun, bakamıyorsun. Ya bari sosyal medyada takılayım diye telefonu alıyorsun, bakamıyorsun. Her tarafta karşına şeytan çıkıyor. Her taraftan kuşatmış, ihata etmiş bizi. Böyle bir düşmanla nasıl mücadele edeceğiz? Festaizu billah. Allah'a sığının diyor Mevlamız.
Allah bize yardım etmezse işimiz zor. Allah bizi şeytanın ve yolundan giden insanların şerrinden muhafaza eylesin. Bir sonraki ayeti okuyalım. Ve izâ lem te'tihim bi ayetin. Habibim diyor, sen onlara bir ayet getirmediğinde. Yukarıda şeytanın vesveselerinden bahsetti Allah. Şimdi buna canlı, müşahhas bir örnek veriyor. Efendimiz zamanında Mekke müşriklerinin Efendimiz Aleyhisselam'a yaptıkları bir teklifi gündeme getiriyor Allah. Bak şeytan insanları nasıl saptırıyor, azdırıyor. Peygamber zamanının insanları. Ey Habibim, اِذَا لَمْ تَأْتِهِمْ بِآيَةٍ, sen onlara bir ayet, bir mucize getirmediğinde, zira onlar Efendimiz'den böyle sipariş, mucize istiyorlar. Hani işte şunu göster bize, şunu yap bize, Safa Dağı'nı altına çevir. Madem peygambersin, madem Allah duanı kabul ediyor, bize mucize göster diye peygamberden habire mucize istiyorlar. Hani şeytan insanları nasıl kandırıyor? Madem gerçekten peygamberdir, ondan mucize isteyin diye vesvese veriyor insanlara. Onlar da peygambere dileklerini ifade ediyorlar. Sonra ne diyorlar? Kalu diyorlar ki levlectebeyteha. Yani eğer mucize onlara, onların istediğini yapmaz, dediklerini yerine getirmezsen bu sefer derler sana ki hani Allah seni dinliyordu. Hani Allah senin dediğini yapıyordu, öyle diyordu. Daha önce yaptığın gibi gene yapsana. Allah'tan istesene, madem seni kırmayacak, senin dediğini yapacak bir Allah'ın varlığından bahsediyorsun. Hadi Allah'ın seni kırmasın, bizim isteğimizi yerine getirsin derler. Mevla diyor ki kul Habibim de ki onlara innema ettebi'u ma yuha ileyye min rabbi. Ben Rabbimden bana vahyedilene ancak tabi olurum. Yani öyle sizin dediğiniz gibi siparişle ya Rab onu ver, bunu ver, o mucize, böyle bir şey yok. Allah bana neyi vahyediyorsa ben Rabbimden gelene ancak tabi olurum diyor. Allah dilerse o dilediğinde ancak mucize olur. Benim istememle değil. Sonra hâdâ besâiru min rabbikum. Bu Kur'an ayetleri Rabbinizden size bir besair. Yani yeterince delil, burhan değil mi diyor Efendimiz. Bu kadar ayetler ortada, bu kadar mucizeler ortada, bu kadar yaşanılmış hakikatler var ki Efendimiz'den sadır olan onca mucizeler var gördükleri. Bu ayetler şimdi yetmiyor mu size benim hak peygamber olduğuma inanmanıza, bunun Allah'ın kitabı olduğuna inanmanıza yetmiyor mu? Bu kadar besair, delil, burhana rağmen.
Ve huden ve rahmetun likavmin yu'minun. Kur'an iman edenler için hidayettir, rahmettir diyor. Habibim söyle, bu Kur'an kimlere hidayettir? İman edenlere. Kime rahmettir? İman edenlere. Kur'an hidayet. İnne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye ekvem diyor ya. Şu Kur'an insanları en mükemmel yola davet eden, hidayet eden bir kitap. Dünyada da böyle, ahirette de böyle. Dünyada da sizi en güzele davet eden, ahirette de sizi cennete ulaştıracak olan hidayet yolu Kur'an yoludur. Ama bu Kur'an kime hidayettir? İman edenlere. Hal böyleyken iman edenlere hidayet ve rahmet olan bu Kur'an bugün Müslümanlara eğer hidayet ve rahmet olmadı ise, haşa, Allah'ın sözünde bir eksiklik yok. Ama bugünün Müslümanlarına bakın, yolları yol mu? Düzenleri düzen mi? Hayatları hayat mı? Hani Kur'an Müslümanların hayatını güzelleştiren bir kitap. Size dünyada en güzel hayatı yaşatacak olan Kur'an diyor. Ahirette de size cennetin kapılarını açacak olan Kur'an. Ayette sıkıntı yok. Ama bu ayetlere iman edenlere Allah'ın bu sözü var. Demek bizim imanımızda bir sıkıntı, problem var. Sizin dünyada rahat etmek istiyor musunuz? Ne konuşuyoruz aylardan beri? Ekonomik kriz var, enflasyon var, pahalılık var, hayat yaşanmaz oldu. Anarşi var, terör var, bunalım var, buhran var, savaş var, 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 var değil mi? Peki bunlardan kurtulmak ister misiniz diye sorsam herkes ister. Çare çözüm olarak Allah'ın kitabını gösterdiğimde kimse kabul etmiyor. Herkes kurtulmak istiyor ama çare çözüm Allah'ın kitabında dediğinde camiye namaz kılmaya gelen Müslüman bile burun kıvırıyor. Elin gavurunun sana kurtuluş diye gösterdiği komünizmi, kapitalizmi, sağcılığı, solculuğu, bilmem laikliği, demokrasi bugüne kadar denediniz. Duvara tosladınız. 100 seneden beri onların dediğini yapıyorsunuz. Geldiğiniz yer. Şimdi Allah diyor ki bak bu Kur'an size hidayettir, rahmettir. Ben iki tane, üç tane soruyla sohbeti bitireyim. Ben şimdi size sorsam, desem ki Allah korusun ama beyin ameliyatı olmanız gerekse, kalp ameliyatı olmanız gerekse, bir yerde profesör bir cerrah, doktor var, bir yerde de bir baytar var, veteriner var. Hangisine ameliyat olursunuz? İçinizde veterinere ameliyat olurum diyen var mı? Kalp ameliyatını, beyin ameliyatını baytara yaptırırım. Profesör doktor varken. Değiştirdim.
Bir geminiz olsa, bir uçağınız olsa, gemiyi hayatında hiç gemi binmemiş birine mi, bir kaptana mı emanet edersiniz? Uçağı, kokpiti hayatında hiç görmemiş bir adama mı, yoksa yılların pilotuna mı? Kime teslim edersiniz? Ya da değiştiriyorum, bir arsanız olsa, bir müteahhit, bir mühendis, çok zengin, bugüne kadar çok inşaatlar yapmış, hiçbir inşaatı yarım bırakmamış, çok zengin. Arsanızı böyle bir müteahhite mi verirsiniz? Yoksa düne kadar hiçbir eseri yok, hiçbir yere kazma vurmamış, hiçbir inşaat yapmamış, ilk işi olan birine mi verirsiniz? Son sorum, Cumhurbaşkanı, iktidarı gücü elinde bulunduran biri mi yanında olsun istersin, yoksa kıytırıktan bir ilçenin tanınmamış bir partinin ilçe başkanı mı yanında olsun istersin? Akıl ne söylüyor size? Cumhurbaşkanının kudreti var. Müteahhit zengin, zarar etme ihtimali yok. Gemiyi kaptan, uçağı pilot. Ameliyatı da bilen prof. Bak dünya işlerine kafanız nasıl çalışıyor değil mi? Ben şimdi soruyorum. Allah'tan daha iyi bilen var mı? Allah'tan daha zengini var mı? Allah'tan daha kudretli olan var mı ki dünya işlerinde Allah'a güvenmiyorsun da Avrupa'ya, Batı'ya, gavura güveniyorsun? İşte Allah'a güvendiğinizde, Kur'an'ı hayat kitabı yaptığınızda dünyada cennet olur, ahirette de cenneti kazanırsınız. Allah söz dinleyenlerden eylesin. Allah hepinizden razı olsun. El Fatiha.